Uluslararası İlişkiler Ofisi, Yaşar Üniversitesi'nin uluslararası bakış açısını geliştirmek ve uluslararası aktivitelerini koordine etmek amacıyla kurulmuştur. Uluslararası İlişkiler Ofisi, öğrenciler ve akademisyenler için uluslararası alanda eğitim fırsatlarını arttırmakta ve kampüs yaşamıyla kültürler ve uluslararası boyutu bütünleştirmektedir. Amerika, Kanada, Avustralya başta olmak üzere 300'den fazla üniversite ile çift yönlü, eşleştirme ve ortaklık projeleri, işbirliği ve karşılıklı değişim programı anlaşmalarına önayak olarak yurt dışında eğitim almak isteyen öğrencilerimize de yeni ufuklar açmaktadır. Uluslararası Yükseköğretim Fuarlarına katılıp, öğrencilere danışmanlık edip, aynı zamanda üniversitenin eğitim programları ile ilgili bilgi sağlamaktadır. Uluslararası İlişkiler Ofisi'nin ilk adımı, Yaşar Üniversitesi'ne kabul edilecek uluslararası öğrencilerle bağlantı kurmak, onlara bu süreçte yardımcı olmak ve Türkiye'ye varışlarında destek sağlamaktır. Ayrıca Yaşar Üniversitesi'nin Uluslararası Burs Programı yönetimi ve mali desteği konusunda bilgi sağlamaktadır.